Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir yeni bir animasyon Türkçe videosu izliyoruz. Hadi bunu yapabilirim. Sadece birkaç taşı vuracağım o kadar. Son görev bana kaldı. Tasların bitmesine de gerçekten çok az kaldı. Kostların hepsi de görev yapmış. Bütün olay tamamen bende bitiyor. Birkaç taşı daha vuracağım sadece. Ve impostora karşı zafer. koyayım hep Crane oluyorum ya. Bir kere de bir imposter olayım arkadaş ya. Geçen sefer sen öldürdüm diye ne ağladın ya. Lan ne alakası var gerizekalı. İlk elden oylamayla attılar seni. Sen bir şey yapmadık ki bütün işi ninja yaptı. Mal. Madara ama suku. Efendilik arıyorsan git Barbie giydirmece oyna kardeş nedir yani? Oğlum bu devran dönmeyecek mi? Ben imposter olmayacağım O zaman göstereceğim size. Kardeş sen çok haklısın da benim boş muhabbet alerjim var. Yürü ninja gidelim boş ver şimdi sen onu. Orada ne Çok soktu çek. Kanka sen konuşmasan daha iyi be. Ee, belki de bu gerizekalı haklı galiba. Hayırdır ya kırmızı? Fatma aşık olmuş gibisin böyle bir dertlisin ya hayırdır? Aa merhaba centilmen adam. Ya hiç sorma gerçekten ben çok beceriksizim galiba. Kremet oluyorum hemen ölüyorum impostor oluyorum hemen yakalanıyorum. Herkes benimle taşak geçiyor. Ayıp ya bunlar var ya bunlar siber zorba siber zorba bunlar var ya. Ama araba benim adım Payrır. Lan sus senin. <gülüyor> <gülüyor> Ya kusura bakma kırmızı kardeş ya, bu ırzını sevdiğim bütün süreceklerimi unutturdu bana. Siber zorbalık diyordun, kötü bir şey diyordun. Evet yani her kim siber zorbalık yapıyorsa çok yanlış bir şey yapıyor. Hmm, tamam. En iyisi sen bana oyundaki kişileri tanıtsan süper olur. Aaa bak bu çok güzel bir fikir işte. Sen zaten Stoner ve Kaptan oynamıştın daha önce değil mi? Ha evet, onları ilk bölümden hatırlıyorum. Bölüm mi? Ee şey, sen bana bakma boş ver. Sıradaki kişinin adı da anne. Anaların anası. Rol yapmayı biraz fazla ciddi alıyor da. Aman kavga etmem kuzum. Ulan sana olur mu? Sıradaki adam da gerizekalının önde gideni osuruk diyoruz biz ona. Osuruk göte arpa ekmeği bahaneymiş. Sonraki oyuncumuzun adı da Gubur. Ee, Gubur. işte yani. Gubur. Bu kadar denyoyu istesem böyle toplayamazsın. Al benden de o kadar. Herkes yere aslında dizi başlıyor. Kaptanız şu yapacak şimdi. Hadi oğlum kırmızı, bu işi yapabilirsin. Ne yapıyorum lan kırmızı? <laughs> Ha şey bu kart görevi var ya sürekli geçirmekte zorlanıyorum da bu sefer yapabilirsin dedim kendime. Aynen o görev çok cinsli ya. Ama Amara benim adım Paynır. Ölüm ben sana olur olmadık yerde konuşma demedim mi? Şimdi ben senin sıfatını tipini sevmez miyim ha? Ben sana kaç kere söyleyeceğim konuşma diye? Yeter ulan yeter benim adım Paynır. Sikerim tavarın terine. Al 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 ya, al al, tamam, al, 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 tamam, al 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 Öldü al öldü öldü al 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 ya, kim öldürdü gören var mı acaba? Bana kovma, bana Alexander sik sallandır, çek. Kardeş ne diyor okuyayım koyayım dediğinden bir şey anlamıyorum. Ama ben üstün hislerime dayanarak şunu diyebilirim ki... ...bu arkadaş galiba katilin kim olduğunu bilmiyorum demek istedi. Allah'ını seven hiposter kim söylesin? İçinde iki tane hiposter olan bir dünyaya çocuk getirdin. Ne kadar zor olduğunu bilemezsiniz. Ben bilirim birader, baştan söyleyeyim ya. Aynen biz Stoner'la arkada bir şeyler yapıyorduk da. Ee, peki madem siz değilsiniz o zaman şüpheli bir şey görmediniz mi? Bak biz kaç saattir toplantıda konuşuyoruz kırmızı hep susuyor bak senin çok şüpheli hareketlerin var seni sikerim. Ee, ben de ninja gibi havalandırmayı kullanmak istiyorum ama. Nani? Allah ninja katil pas bas koy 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 koy. koy. Anlıyorum Goober ama kimseyi kanıtımız olmadan uçuramayız. O yüzden oylama yapmalıyız. Burası medeni bir toplum. Herkes ay derse göndeririz. Kabul edenler? Ay. Tut siki koyama. Arkadaşlar Neşe imposter değil ama benim şüphelendiğim birisi var Mr. Cheese. Çünkü Vent'ten geçtiğini söyledi Neşe'nin ama ya bırak. Nerede onda o beyin? Kesin yanlış görmüştür. Gözünü sikeyim onun. Birader onun kafasında beyin yerine peynir var. Peynir dolu. Allah çocuklarıma vermesin. Çok gerizekalı. Galiba peynir kafayı biraz fazla küçümsedik. Hadi oğlum kırmızı, birkaç kişi kaldı. İlk kelime almanın zamanı çoktan geldi de geçiyor bile. Evet, hem de yalnızmış, mükemmel fırsat. Şimdi onu bıçaklayabilir. Aa merhaba kırmızı, nasılsın? Mr. Cheese'i gördün mü? Herkesin içinde kopar öldürdü. Terbiyesiz. Hiç terbiye olmamış bunlar ya. Aa evet evet ya. Herkesin içinde cinayet işlemek nedir ya? Burada çocuklar izliyor ya. Hangi şerefsiz, hangi alçak, hangi pislik böyle masum insanları hangi orospu çocuğu öldürebilir acaba? Tabi şimdi öyle deyince hani tam olarak... Timmy'yi böyle şeylerden hep uzak tutuyorum. Psikolojisi çabuk bozuluyor. Ayrıca kendisi baseball yıldızı olacak. Bak resmine. O bir... oh, şimdiden <laughs> daha bir süperstar. Birazdan da sünnet fotoğraflarını göstereceğim. <laughs> Babası kalkmış benim ve inmiş Halid'in değişik fotoğraflarını çekti. Bak bu da benim ufaklığım. Hani o küçük o küçük yap bakayım amcaya. Selam ver bakayım amcaya. Pipini göster bakayım annem hani, ne kadar tatlı Sen değil ya, mi? Sen... Ya acaba? Ee, ben, benim şu an işim var da ben görevlerimi yapmayı unutmuşum. Birader, kaptan sürekli benim etrafımda dolanıp dolanıp duruyor. Ben bu adamdan acayip kullanmaya başladım. Hadi ya. Demek öyle. Ben de beraber takılıyorduk sanıyordum. Çok ayıp ediyorsun. Savunmanı yap kaptan kardeşim yoksa senin için kara görünüyor ha ona göre. Çünkü görevlerimi bitirdim tamam mı? Görevlerimi bitirdikten sonra stonların yanında gezdim. İşim bittikten sonra böyle bir yakışıklı adamın etrafında gezmek sorun olmamalı bence. Evet millet kaptanı oyluyoruz ne diyorsunuz? Ay. Ay amına koyayım. Lan birader bakma öyle, öyle ya kaptan değilmiş ne yapabilirim yani Among Us oynaya oynaya iyice paralayak oldum ben de her şeyden nem kapıyorum. <laughs> Şu ana kadar gerçekten çok iyi gittim sadece birkaç kişi kaldı onları da haklarsam imposterlar kazanabilir. Aaa <laughs> osuruk çocuk sen çok komiksin ama seni öldürmem lazım. <laughs> Hayırdır, neye gülüyorsun birader? Ya şey, bu osuruk yok mu? Osuruklu çocuk, ona çok gülüyordum da. <gülüyor> ha o herif tam kafa birader. Neyse, ben görevimi yapmaya gideyim. Şey e, bak, istersen e, sen görevlerini yapmadan önce beraber bir güvenlik odasına gidelim ha, ne dersin? Neden ki? E, kameralara falan bakarız, belki ventten giren falan olur ha. Ha olur bak mantıklı. Oh! Şimdi saklanma zamanı. Hop. Hey, Allah belanızı versin. Söyle ablacım. Reaktörün orada iki tane ceset gördüm. Bir şey gördün mü peki? Hayır ama biri ventten girdi sesini duydum. Da kesin mavi yapmıştır. Lan ne alakası var ben haritanın diğer tarafındaydım kardeşim ya. Niye mavi dedin ki şimdi durduk yerde? Ee güzel soru şöyle açıklayayım. Ben kendim yapıyorum birader sensin işte. Yo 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 hayır hayır ben değilim. Bakmadır. senin navigasyonda yalnız görmüştüm. Impostor olsam seni öldürebilirdim. Aa evet hakikaten doğru. Sana inanıyorum kırmızı. O zaman kimi göndereceğimizi biliyoruz. Lan iş ne oluyor bir dakika. <laughs> ah kırmızı olanın işlerinden geç. <laughs> ee, şey. ee, <laughs> ben. <gülüyor> ben böyle oyunun amına koyayım ya. Merhaba benim adım Paynur. Ya sen de bir sus be bilader. Evet arkadaşlar bugünkü videomdan da bu kadar. Güle güle.